Merhaba arkadaşlar, ben Red Power'dan Emirhan. Ee, bugün bir haftalık video çizelgesi ya da video programıyla, haftalık video programıyla karşınızdayım. Dün gece Batu'yla beraber bu programı hazırladık. Ee, yani bunlar hepsi kesin gelmeyebilir. Çünkü bazı günler okçuluğum oluyor. Bazı günlerde sekizinci sınıf olduğum için ders çalışmam gerekiyor. O yüzden bazı günler gelmeyebilir, aksayabilir yani. Fakat müsait olduğum sürece hep bu şey gelir. Tabi C S G O'da oynayan arkadaşlarım müsait olursa, G T A beşte oynayan arkadaşlarım müsait olursa gelir. Euro Truck zaten oynarız, o sıkıntı değil. Survival Games oynarız. Şimdi şöyle anlatmaya başlayayım bir. Pazartesi günü Euro Truck Simulator iki. Ben aslında bugün çekecektim bu videoyu Euro Truck'a. Yani bundan sonra sabah kalkınca bu videoyu çekip ondan sonra Euro Truck'a çekecektim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Mahallenin, belki de ilçenin elektrikleri kesildi. Bilmiyorum tam olarak ilçenin mi diye. Ama galiba bizim mahallenin sadece. Ee, iki saat mi ne gelmedi. Bu nedenden dolayı Euro Truck'a yetiştiremem diye düşündüm. Zaten saat şu an e, dört buçuk. Yani dört buçuk deyin artık buna. O yüzden yetiştiremem diye düşündüm. Ben de zaten öğlen kalktım. on iki, on, on iki bir gibi kalktım. O yüzden yetiştiremem diye düşündüm. O yüzden yani o yüzden ne o yüzden dedim ben de o kadar o yüzden dedim ki. Bu nedenden dolayı çekemedim onu. Ama bu videoyu yüklerim. Salı Skyblock. Salı günleri Skyblock gelecek. Çarşamba C S G O kesin değil çünkü C S G O'da oynayan arkadaşlarım müsait olursa C S G O gelir. Eğer olmazsa Survival Games gelir. Skype'tan mesaj geldi. Perşembe Skyblock gelir. Cuma G T A beş ama kesin değil. G T A beş gelmezse Survival Games gelir. Ee, Batu <laughs> mesaj atmış. Cumartesi Euro Truck gelir. Euro Truck Simulator iki. Pazarda serbest. Belki Batu video çeker. Belki yani serbest, yani kafamıza ne eserse. Mesela ben sabah kalktım, bugün pazar, bir Agario oynayayım ya da bir internetten bir oyun oynayayım. Yani pazar o şekilde oldu. Olsun diye düşündük. Ee, bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yani şey programlık program bu kadar. Onun dışında bir duyurum, duyuru değil de bir haberim, çok iyi bir haberim daha var. iki bin izlenme sayısına ula-, ulaştık. iki bin görüntülemeye toplamda. elli iki aboneyiz ama iki bin görüntülememiz var. Ee, ar-, kardeşim yani arkadaşım yani Emirhan da yüz yirmi iki kaç abone olmuş ya o?
Bakayım bir. yüz on iki abonesi olmuş. Ee, botu arıyor. Onu sonra şey yaparım videodan sonra. yüz on iki abonesi olmuş. Onu da tebrik ederim. Benim şu kapak fotoğrafını yapan arkadaş. Şeyin de, e, Mustafa'nın da, yani introyu yapan arkadaşın da elli bir abonesi var. Ona da çok teşekkür ederim introyu yaptığı için. Ee, bir dakika ya. Kafayı yedi. Şey arkadaşlar burada, e, iki bin aboneydi. Da, e, iki bin aboneydi diyorum. iki bin görüntülemeydi nedense şimdi. Ha. Aynen şu doğrusu. Bazen öyle kafayı yiyor. iki bin görüntülemeye ulaştık. elli üç abonemiz var. Bazen YouTube kafayı yiyor ama olsun. iki bin görüntülememiz var. elli üç abonemiz var. Herkese çok teşekkür ederim. Herkese teker teker çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde buraya geldik. Ya Batu! Sizin sayenizde buraya geldik. iki bin görüntülememiz var. Kimi kanalların bin abonesi olur fakat görüntülemesi bin görüntülemesi olur. Yani o yüzden bence biz gayet iyi bir yerdeyiz. Sadece abonemiz düşük. Fakat çok iyi bir yerdeyiz diye düşünüyorum. Abonelerimizi de sizin sayenizde arttırırız inşallah. Yani biz sizin desteğinizle arttırırız inşallah, öyle diyeyim. Bu kadar da arkadaşlar, fazla başka diyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi video program, haftalık programı bu. Onun dışında da başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.